Ali Hocam merhabalar. Mutluluk Ekspresi video serimizin ilk videosunda mutluluğun ne olduğunu ve de mutluluk hakkında sorulan soruları yanıtlamıştık. Bu videomuzda da bize 5 maddede mutluluğu anlatır mısınız?
Ya şimdi sen bana diyorsun ki mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin? Nazım Hikmet'in şiiriydi değil mi? Mutluluğun resmini yapmak o kadar zor ki. Yani imkanı var, mümkün ama ve lakin kesin şeyi yok. Yani belli adımları yok. Yani 5 adımda nasıl mutlu oluruz? Bir reçetesi yok. Ben sana bunu versem belki seni mutlu etmeyecek. Belki benim keyif aldığım, beni mutlu eden yollar, yöntemler sana iyi gelmeyecek. Sana özgü, kişiye özgü olmalı mutluluk arayışı. Tabii bir yandan da evrensel olarak bizi daha iyi, daha mutlu hissettirecek yöntemler illaki var. Hepimiz bunlardan yararlanmamız gerekir. Yani kendime özgü bir yol haritam olmalı mutluluğa giden. Diğer taraftan da bu yol haritasında belli kalıpları da bilmem, uygulamam mutluluğa beni daha yaklaştırır. Bu noktada sana da tavsiyem sevgili dostum, her şeyden önce sahip olduğun değerlere, yani farkında olmak bu değerleri pozitif yönde neye sahipsen, elinde tuttuğun masanın üzerinde olanları görmek, yani olumluya odaklanmak. Diğer taraftan bunu yaparken de şükran duygusunu hissedebilmek, şükran hissedebilmek, kendine dair şükran duyguları ve sana ait olan ve senin olan ne varsa bunlar karşısında şükran, minnet duyabilmek. Eğer bunu yapabilirsek hakikaten minnet etmek, dua etmek, bunlar insan psikolojisine iyi geliyor. Sen bunu kendi inancına göre, kendi alışkanlıklarına göre, yani ritüellerine göre bunu yapabilirsin. Ama bir insan mutlu olacaksa şükretmeyi bilmeli, şükran duyabilmeli. Yaşamda olduğuna, yaşamın içerisinde görebildiğine, dokunabildiğine, duyabildiğine, işitebildiğine ne yapabiliyorsa. Bu noktada mutluluk için şükran. Haset duyguları, olumsuz duygular, nefret duyguları, olumsuz duygular, diğer taraftan birine karşı şükran hissedebilmek ve bu hissettiğin şükranlık duygusunu bir teşekkürle iletebilmek senin mutluluğuna katkı sunar dostum.
Yani farkındalık ve şükran mutluluk için ilk adım diyebiliriz, değil mi?
İlk adım diyebiliriz, evet.
Peki şükran duymak için, bunu fark etmek için ne gibi egzersizler önerirsiniz?
Şimdi burada masanın üzerinde ne var ne yok. Sen neye sahipsin? Şimdi her şeyden önce olmayan şeyleri görürsün. Bardağın boş tarafını görürsün. Burada boş tarafına odaklanırsan, yani bir bakış açısı gibi düşün bunu. Boşuna odaklanırsan, elinde olmaya odaklanırsan ne olur? Kötü hissetmeye başlarsın. Tabii ki de elinde olmayanlar konusunda hayıflanmalısın. Elde etmek için mücadele etmelisin. Ama ve lakin senin mutluluğun için, mutlu hissedebilmen için elinde olanları görmen, fark etmen. Sağlığın, Sahip olduğun işte ne varsa bunların farkına varmak önemli. Bunu nasıl yaparsın? Otur bak, sende ne var ne yok. Ne yok dersen çok şey var. Yani aslında çok şey yok. Bir bak, elin parmağını geçmez. Eksik olan, negatif olan, sahip olamadığın şeyler. Ama sahip oldukların sayılamaz. Bu yüzden zihnimiz bizim her zaman eksik yönlerimize odaklanır, bardağın boş tarafına odaklanır, olumlu yönleri pas geçme eğilimi vardır. Biz bunu tersine çevirip olumlu neye sahipsek onları açığa çıkarıp fark edip kendimize bunu söyleyebilmemiz bizi mutluluğa daha da yaklaştırır.
Kesinlikle hocam, çok teşekkür ederim. Peki hocam, bu noktada aile ve de sosyal yaşantının önemi ne mutlulukta?
Ha tabii bu nokta çok önemli. İyi bir noktaya değindin. Biz insan türü sosyal bir varlık olduğumuzdan, sosyal ortamda kendimizi inşa ettiğimizden, içine doğduğumuz bir habitat, bir hinterland, aile, kültür, toplum, değer yargıları, bunların içerisinde büyüyen bir insan olduğumuzdan, bizi var eden, büyüten şey ilişkiler olduğundan, ilişkisellik içinde biz benliğimizi inşa ettiğimizden, bir ötekinin varlığıyla, Goethe'nin söylediği gibi insan kendini yalnızca insanda tanır. Yani bir öteki yoksa ben bir boşum, karanlık ışığım. Eğer ben birileriyle kontak kurmaz, birileriyle iletişim içinde olmaz, içtenlik içinde, samimiyet içinde, etkileşim içinde olmazsam beynimin elektromanyetik dalgaları yavaşlamaya başlıyor. Şehrin ışıklarının söndüğü gibi. Yalnızlaşan insan kendi kendine kaldığında başka şeyler yaşar. Tabii ki olumludur bu. Yalnız kalmak olumludur, gereklidir. Herkes kendi yalnızlığını yaşayabilmelidir sevgili dostum. Diğer taraftan sosyal olabilmeyi de başarmalıyız. Çünkü beynimiz etkileşim içindeyken aktifleşiyor. Sosyallik içindeyken biz prefrontal korteksimizin canlanmasını sağlayabiliyoruz. Yani burada empati var. Burada diğerinin hissettiği duyguları anlama, kavrama becerisi var. Beynimizin çalışabilmesi için ilişki içinde olmalıyız. Etkileşim içinde olmalıyız. Hissettiklerimizi, yaşadıklarımızı dinleyecek, tarafsızlık içinde yargılamadan, ön yargısız bir şekilde bizi olduğumuz gibi kabullenecek ilişkiler içinde olmalıyız. Aynısını da biz o tarafa gösterebilmeliyiz, onun hissettiklerine. Yalnızca onun gündemine, onun anlattıklarına odaklanabilmeliyiz. Kendi meselemizden, kendi dünyamızdan bir süreliğine vazgeçip karşımızdaki insanın meselesine odaklanabilmeyi başarabilmeliyiz. İşte bunu yaparsan mutluluğa büyük bir adım atmış olursun sevgili dostum.
Çok haklısınız hocam, çok teşekkür ederim. Pekala, etkileşim dediniz. Bu noktada akış durumu hakkında, flow durumu hakkında bize biraz...
Yani bu akışta kal, anda kal, bu. Hı?
Bununla ilgili en çok söylenen, yani ben akışa bıraktım. Neyi akışa bıraktın abi? Neredesin? Nehirin neresindesin? Nereye akıyorsun? Akışta kalmak istiyorum. Bu akışta gelecek bu sıkıntının çözümü. Böyle bir şey yok kardeşim. Akışta kal. Ama sorunun çözümü için bekleme. Yani yumurta son noktaya gelene kadar bekleme. Bazı pratikler yapmalısın. Sorununu çözmek, bir takım yüklerinden kurtulmak için çabalamalısın. Akışa teslim olmamalısın. Diğer taraftan zihnimizin akışa kendini bırakmaya ihtiyacı var. Yani akışta kalmaktan kastımız, yani kendini bırak, evren sana gönderecek. Yok böyle bir şey. Yani yok böyle bir şey. Çabalamadan, uğraşmadan mutluluğu elde edemezsin. Ama beynin zaman zaman kendini akışa bırakmaya ihtiyacı var. Bunu yapmak için ne olur? Sen ne yaparken akışta olursun, kendini kaybedersin. Yani bir tür transa geçersin. Mesela ben bağlama çalarken, müzik aleti çalarken transa geçiyorumdur. Sen futbol oynarken geçiyorsundur ya da yağlı güreş yapıyorsundur. Yani nasıl transa geçtiğin, seni neyin alıp götürdüğü önemli olan. Bu noktada hobilerin olur, etkinliklerin olur, seni mutlu edecek, seni andan koparacak ibadetin olur. Yani cuma namazına gidiyorsun Arabistan'da, orada bütün her yer kapalı. Herkes durmuş, dükkanlar kapalı, hiçbir şey yok, aktivasyon yok. Yalnızca o an var, o anda olanlar var. Akışa bırakmaktan kastımız bu sevgili dostum. Bunu yapabilirsen zihninin, bedeninin ihtiyacını karşılamış olursun. Mutluluğa da bir adım yaklaşırsın. Tamam mı?
Evet hocam, tamamdır. Peki hocam, bu noktada fiziksel aktivite ve sağlıklı yaşam koşullarının bize mutluluğumuza etkisi nasıl olur?
Tabii olur olmaz mı? Hiç sağlam kafa sağlam vücutta bulunur Atatürk'ün söylediği gibi, değil mi?
Kesinlikle hocam.
Yani sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Yani mutluluk sağlıkta bulunur. Sağlıklı olmak için ne yapacağız? Yan gelip yatarsak ne olur? Vücudumuzun kan şekeri, yağ oranı yükselir, bedenimiz hantallaşır, ağırlaşır. Bir süre sonra kendimizi hiçbir şey yapmaya isteksiz buluruz. Yani harekete geçmek istemeyiz. Oysa bedenimizi çalışmak, fiziksel etkinlikler, çalışmak, çabalamak, üretmek. Zaten mutluluğu Freud şöyle söylüyor. Freud'un düşüncesine göre ve teorisine göre, yaklaşımına göre mutlu insan çalışan insan, üreten insan, üreyen insandır. Anlatabildim mi ona göre? Bu yüzden bedenimizi çalışmak, hareket ettirmek, sağlıklı beslenmek, bunların hepsi bizim kendimize olan öz değerimizin göstergesidir. Yani bedenime bakmak, bedenimi hareket ettirmek, yağlarımdan, ağırlıklarımdan neyse kurtulmak, vücudumdaki toksinlerden kurtulabilmek için hareket etmeliyim ki zaten dopamin bana eşlik etsin. Dopamin, serotonin, burada kimyasal olarak çalışan bir sistem içinde mutlu oluyoruz. Yani mutluluk hormonlarını da harekete geçirmiş oluruz. Daha çok hareket ederek, daha çok bedenimizi çalıştırarak, enerji yakarak.
Kesinlikle hocam, çok haklısınız. İlk 4 maddeye baktığımızda aslında hepsi birbiriyle birleşik maddeler, bağdaşık maddeler.
Yani.
Peki hocam, mutluluk için günlük tutma, kitap okuma gibi egzersizler var mı?
Tabii. Şimdi ben her zaman insanın ruhsal olarak rahatlatması yönünde yazın, edebiyat, sanat, bunların bir şifa olduğuna inanırım. En büyük terapistler romancılardır, roman yazarlarıdır. Oradaki karakterler bir psikoterapistin sanki süzgecinden geçmiş gibidir oradaki insan analizleri. Biz tabii okuyarak kendi gerçekliğimizle karşılaşabiliriz. Sanatta da bunu yaparız. Yani resim olur, müzik olur, duygularımızla yakınlaşırız. İzlediğimiz bir dizi olur. Bizim içimizdeki yaraya temas eden bir roman kahramanı olur. Ya da evrensel olarak bir insan olarak sanatın benim içimdeki, ruhumdaki ateşlenmeyi bekleyen, o gölgede kalan tarafını harekete geçirebiliriz. Sanat, okuma, yazma. Yani mesela Şeker Portakal'ın yazarı Anthony Burgess. Kendisi ağır ölümcül bir hastalığa yakalanıyor ve çok kısa bir ömrü olduğunu söylüyor doktorlar. Kendisi Anthony çekiliyor ve ne yapacağım ben diyor. Şu kadarlık zamanım kaldı, atıyorum bir yıl. Hayata ne bırakabilirim, bu dünyaya ne bırakabilirim diye düşünürken en iyi yapabileceğinin şeyin yazmak olduğunu keşfediyor. Ve Otomatik Portakal'ı yazıyor ya da onun ürettiği diğer edebi eserler. Tabii hastalığına da şifa oluyor yaptığı şey. Hastalıktan da, ölümcül hastalıktan da kurtulmuş oluyor. Bu yüzden sevgili dostum, tabii ki günlük yazmak, şiir, sanat üretmek, yani resim yapmak, müzik yapmak, okumak, yazmak, bunlar bizi bütünüyle esasında insan olma halimizin şifalanması için bir araç. Yani şifalanmak demek zaten bizi mutluluğa götürecektir. Yani şifa bulursak içimizdeki yaralar, içimizdeki insan olmanın yalnızlığı, hiçliği, boşluğu, ölümlülüğü karşısında, bu yazgının karşısında kendimizi sanatla, edebiyatla daha mutlu kılabiliriz, yapabiliriz bunu.
Yani ruhumuzu beslememiz gerekiyor.
Aynen öyle.
Kesinlikle hocam. Ali hocam, çok teşekkür ederiz. Mutluluk Ekspresi video serimizin ikinci videosunun sonuna geldik. Bu videomuzda bize mutlu olmamız için 5 tane yöntem verdiniz. Bunun için çok teşekkür ederiz.
Umarım fayda görürsün. Umarım burada anlattıklarımdan esinlenerek kendini mutluluğa bir adım daha yaklaştırabilirsin sevgili dostum. Bu 5 adım insanların, videomun başında da söyledim, en sık kullandığı yöntemler mutlu olabilmek için ki evrensel olarak bunlar genel geçer yöntemler. Tabii ki de sen kendine has, kendine özgün mutluluğa götürecek pratik yollar keşfedebilirsin. Bu noktada bu anlattıklarımla birlikte esinlenerek kendini daha mutlu hissedebilirsin. Umarım bu anlattıklarım sana fayda gösterir. Eğer kanalıma abone değilsen kanalıma abone olmanı, bildirimleri açmanı ve Yorumlarda merak ettiğin soruları sormanı bekleriz. Zira sizden gelen, senden gelen sorularla, senden gelen yorumlarla bir sonraki bir sonraki videolarımıza şekil veriyoruz. Bu yüzden birlikte yürüyoruz, birlikte büyüyoruz sevgili dostum. İyi ki varsın. Sen bilir, sen değişirsin. Hoşça kal.